Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde düz renk yeşil yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı size göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Daha önce istek üzerine hazırladığım bir videoydu. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincirle tığladım. Tığlamamı Altın Başak marka dört yüz otuz dört numara yeşil ipimle yaptım. Ee, yazmamın, e, oyamın çimenini de bu ipimle öreceğim. Üzerine, e, Altın Başak dört yüz on üç numara, evet dört yüz on üç numara hardal sarısı ipimle ve Altın Başak numaraya bakalım. E, altı yüz otuz dokuz numara böyle açık tarçın tonu ipimle, bir de Altın Başak beş yüz on iki, e, krem tonundaki ipimle çiçeklerimi hazırlayacağım. Benim bu örnek için kullandığım tığım yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ da kullanabilir ama ben yirmi iki kullanıyorum genellikle. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Siz de izleyerek yaparsanız daha iyi sonuç alabilirsiniz. Geldik şöyle tığ battıda. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Üzerine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonrakine bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakine. Bu şekilde birkaç tane hazırlıyorum. Çünkü çiçek yuvası yapmak için bu hazırladığım ince çimenin üzerine geri dönüş yapmam gerekecek. Bu nedenle şöyle biraz yapalım, altı yedi tane. Şu an benimki beş tane oldu. Yine üç zincir çekiyorum. Sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine sık iğnemi yaptım. Bu şekilde birkaç tane yaptık. Şöyle yakından göstereyim size bu yaptığımız kısmı. Çok basit. Şimdi çiçek yuvamız için geri dönüyoruz. Zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çektim. Örneğimin ters yüzüne geçtim. Biraz daha netleştireyim. Ters tarafta tığ battıda iki tane, e, ince çimenimizde iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. on üç tane zincir çekmiştim şu kısmında. Şimdi burada iki zincir çekip örneğimin düz yüzünü dönüyorum. Burada bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir doladım. iki iki çıktım. Bir doladım. iki iki çıkıyorum. üç oldu. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz tane minik trabzan yaptım. Şimdi bu kısmı yaptıktan sonra tığıma bu sefer ipimi bir, iki, üç defa doluyorum. Yine aynı yuvaya geldim. Daha geniş bir, iki, üç, dört kere de çıkarak şöyle bir trabzan yaptım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çekip geri döndüm. Büyük trabzanımın önünden sık iğne ile tutturdum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim, geri döndüm. Şu an iki tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yine geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim, geri döndüm. Şu anda dört tane dört yaprak oldu. altı yaprak yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört döndüm. beş yaprak. on dört tane zincirimi çektim, geri döndüm. Şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi bu alttaki büyük trabzanımızın yarısı karşı tarafa geçti ve bir trabzan gibi, e, yer tutacak. Bu nedenle hemen biraz ip sarayım ben. sekiz tane trabzan yaparak başlamıştım ama buraya yedi trabzanla devam edeceğim yanında. Bir defa doladım. iki iki çıktım. iki üç dört beş altı yedi sekiz. Yine sekiz tane şöyle yaptık. Üstüne iki zincir çekiyorum. Alttaki yuvadan zincirimi tutturuyorum. Sonra tığ battıda en son kullandığımız yere, en son tığ battıya bir kez daha sık iğne yapıyorum. Böylece çiçek yuvam şu şekilde oluştu. Devamında bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonrakine. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonrakine bu şekilde geçerek dilediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Ben on iki tane aralık bırakarak yapacağım. Hızlı bir şekilde çiçek yuvalarımı arttırayım. Sonra çiçeklerimin yapımı için birlikte devam edelim.
Ben oyamın çiçeğin, çimenini her renkten bir çiçek yapacak şekilde e, çiçek yuvalarını hazırladım arkadaşlar. Şimdi çiçeklerimizi yapalım birlikte. Çiçeklerimizin yapımı da oldukça kolay. Önce şöyle sütlü kahve tonundaki açık renk ipimle başlayacağım. İlmeğimizi oluşturalım. Geldim şöyle birinci yuvadan. Oyamın düz tarafındayım. Hemen şöyle birinci on beş zincirli dalımdan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. iki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Yine aynı yuvaya geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki defa doladım. Yine aynı yuvadayım. Yine ikişer ikişer üç kere de çıktım. Yine iki defa doladım. Yine bu şekilde yaptık. üç tane trabzan. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kendi yuvama kapattım. Yandaki yuvaya geçerken arada zincir falan çekmedim. Hemen sık iğne ile yandaki yuvaya geçiyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. iki defa doladım tığımın ucuna ipimi. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. iki defa doluyorum. üç kere de çıktım. iki defa doluyorum. iki, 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 üç kere de çıktım. Üstüne dört, dört tane zincirimi çektim. Kendi yuvasına kapattım. Şöyle oluyor. Hemen yan tarafa, diğer dalıma sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. iki kez doladım. Bu düzende her çiçek için üç tane trabzan yapıyoruz. Üstüne dört zincir çektim. Geri döndüm. Arada zincir çekmiyoruz. Hemen diğer dalıma geçtim. üç zincir çektim. iki kez doluyorum. dört tane zincir çekip kendi dalına kapattım. Sonraki dalıma geçtim. beşinci daldayız. Sık iğne ile üç zincir çekiyorum. iki defa doladım. Çiçeklerde trabzan düzeni hiç değişmiyor arkadaşlar. Yine iki defa doladım. Yine başlarken üç zincirle başlamıştık ama bitirirken dört zincirle bitiriyoruz. dört tane zincirimi çektim. Yuvama geldim, tutturuyorum. Son dalımız sık iğne ile dalıma geçtim. üç zincir çekiyorum. iki defa doladım. Aynı yerden ikişer ikişer çıkıyorum. iki defa doladım.
iki iki çıktım. iki defa doladım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine geldim kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum. Bir tane zincir çekiyorum üstüne. Burada ipimi kesiyorum. Burada ütüyü yapmadan önce arkadaşlar elimizle şöyle oyamızın çiçeklerinin yapraklarını düzeltelim. Sonra ütüyü üzerine sürerek değil de üzerine bastırarak ütüleyelim. Böylece çiçeklerde kesinlikle bir düzensizlik, kötü görüntü oluşmaz. Ben hemen diğer çiçeklerimi de yapacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdiden e, herkese kolaylıklar diliyorum. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkesin ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin.